Evet, petekleri yıkadık. Petekleri yıkadıktan sonra olmazsa olmaz yapılmazsa olmazsa olmazımız. Önce pet şey çalışırken, e, kombi çalışırken süzgeç temizleme işini yapmamız lazım. Bunu çalışırken kapatıyoruz. Hemen peşine şalteri indiriyoruz, şuradaki şalteri. Siz de öyle yapın. Barı düşürmeniz lazım. Barı düşürmek için ben kolaylıkla, bana benim kafanız karışmasın. Siz petekten de indir, barı düşürebilirsiniz veya altta e, vanası varsa oradan da düşürebilirsiniz. Ben nasıl düşürüyorum? Ben bunu kapatıyorum. Yani bu soğuk su buradan sıcak suya döndüğü için soğuk suyu kapattığım zaman da su basma barını açıyorum. Oradan da sıcak suyu mutfaktan da açtırıyorum. Bundaki burada su, suyu kestiğim için su kalmadığı için buradaki basınçlı su, yani su basma yerinden geri dönüyor. Geri dönünce sıcak su musluğundan aşağı akıyor. Buradan da barımız düşmüş oluyor. Ben o şekilde düşürüyorum. Sizin kafanız karışmasın. Petekten ya da altta küçük mini vana varsa ondan düşürebilirsiniz. Petekleri yıkadıktan sonra olmazsa olmazımız, iyice bakın. Bunu yapmazsanız petek yıkamanın hiçbir manası yok. Bunu ne yapar, niye yapmalısınız? Her sene petek yıkamasanız da her sene kışa girmeden bunu yapmalısınız. Bu vanayı kapatmam, çalışırken kapatmamızın sebebi bu pislik tutucunun içindeki pislikler geri tesisata kaçmaması için kapatıyoruz. Sonra şalter indiriyoruz. Şimdi burada pislik tutucumuza bakacağız şimdi. Evet, pislik tutucumuzu çıkardık. Pislik tutucumuzu temizlememiz için e, su basma yerinden su basıyoruz şimdi. Yatağı temizlemesi için. Heh, şimdi yatak temizleniyor. Bu şekil. Heh. Yatağı temizledik. Eğer bunu önceden kapatmazsanız yatak temizlenmez. Pislik tutucudaki pislikler tesisata geri karışabilir. Dur, buralar ıslanmaması için şunu şöyle filtreyi temizlemeden şunu takıyoruz. Su akmasın, bacaklarımız ıslanmasın. Şimdi pislik, eski diş fırçanız varsa eski diş fırçanızla bunu temizleyebilirsiniz. Bunu temizlemeseniz petek yıkamanın çok da bir şey hükmü kalmıyor. Bunu mutlaka temizleyin. Sizin petek yıkamanıza gerek yok. Her sene bu temizliği yapın. Şimdi temizledik. Güzelce temizlendi. Evet. Tekrar yerine takacağız.
Pislik tutucunun kirlendiği zaman ne olur? Petekler zaten kirlidir. Peteklerden gelen yosunlaşmış su, çamurlaşmış su, böyle kuma benzer kum gibi şeyler bunu tıkar. Pompa, pompa suyu çekemez tıkandığı için. Çekemediği için içerideki sıcak kaynar su peteğe ulaşmaz. Peteğe zamanında ulaşmayan su soğur. Kombini sürekli yanar. Ama bir türlü ısınamazsınız. Çok az bir sıcaklık olur kombi peteklerde. Arkadaşımızın faturası çok yüksek gelmiş. Isınamamış. Allah izin verirse inşallah bu işlemden sonra ısınacaktır. Birazdan video çekebilirim.